Herkese merhaba. Bu videoda ttec Carnival 100 Watt taşınabilir kablosuz Bluetooth parti hoparlörünün kullanım detaylarını inceleyeceğiz. Carnival açıldıktan sonra otomatik olarak eşleştirme moduna geçer ve Bluetooth göstergesi mavi renkte yanıp söner. İlk olarak telefonunuzun Bluetooth'unu açmalı ve Carnival'ı seçmelisiniz ve gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde bağlantı gerçekleşti. Eğer iki Carnival'ı birbirine bağlamak isterseniz Bluetooth'a bağlı değilken iki Carnival'ın da TWS tuşuna aynı anda basın. Hoparlörlerden bir tanesinde mavi ışık sabit yanarken diğerinde mavi ışık yanıp sönmeye başlar ve eşleştirme tamamlanır. Daha sonra telefonunuzun Bluetooth menüsünden Carnival'ı seçin ve telefonunuzla eşleştirin. Açmak veya kapatmak için açma kapama tuşuna 3 saniye basılı tutmalısınız. Oynatmak veya durdurmak için bir kere oynatma durdurma tuşuna basmalısınız. Ses kısmında artı tuşuna bir kere bastığınızda sesi yükseltir. 2 saniye basılı tuttuğunuzda sonraki parçaya geçer. Ses kısmında eksi tuşuna bir kere bastığınızda ise sesi azaltır. 2 saniye basılı tuttuğunuzda da bir önceki parçaya geçmenizi sağlar. Mod değiştirmek için açma kapama tuşuna bir kere basarak Bluetooth, AUX, hafıza kartı ve USB bellek modları arasında sırasıyla geçiş yapabilirsiniz. LED ışık tuşuna bir kere basarak ışık modunu açıp renk değiştirme işlemlerini yapabilirsiniz. Oynatma durdurma tuşuna 2 saniye basılı tutarak Bluetooth bağlantısını manuel olarak kesebilirsiniz. Bluetooth bağlantısının olmadığı durumda listeyi temizlemek ve ses seviyesini sıfırlamak için oynatma duraklatma düğmesine 10 saniye boyunca basın. Mavi ve yeşil ışık aynı anda 3 kez yanıp söner. Mikrofon ses seviyesi ayarlarını buradan yapabilirsiniz. Mikrofon eko ayarlarını da buradan yapabilirsiniz. Powerbank özelliğini aktif etmek için açma kapama tuşuna 1 saniye basılı tuttuğunuzda güç bankası işlevi ayrı olarak etkinleşir. 10 saniye boyunca herhangi bir yük algılamazsa bu özellik otomatik olarak kapanır. Ayrıca hoparlör şarj olurken veya şarjı %20'nin altına düştüğünde Powerbank özelliği otomatik olarak kapanır. Hoparlör açıldığında otomatik olarak son bağlı olduğu cihaza bağlanır. Genel hatlarıyla ttec Carnival 100 Watt taşınabilir kablosuz Bluetooth parti hoparlörünün kullanımı bu şekildeydi. Daha detaylı bilgi için ürün açıklamalar kısmından web sitesini ziyaret edebilirsiniz.